Bugün en çok konuşulacak konulardan biri. Bak bebek konularını ama unutturmamak gerekiyor. Bebekler öldürüldü dedik. Şimdi bebekler öldürüldü. Ee, bir bakıyorsunuz e, enteresandır. on bebeğin isminden bahsediyoruz. İddianame geldi. Bakıyorum aşağı yukarı bin sayfadan bin dört yüz sayfa iddianame var. on bebek ve işte kırk yedi kişi var e, şüpheli olarak. Ve iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört devam etmiş. Şimdi iddianameyi okuyorum. İşte iddianamede e, yirmi yedi Mart iki bin yirmi üç yılında, yani bundan aşağı yukarı on beş on altı ay, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, on dokuz ay önce e, bir CİMER'e mektup gidiyor. CİMER'de işte bundan bahsediliyor, bu bebek ölümlerinden. Ama işin ilginç tarafı iddianamenin daha ilk paragrafında var. iki bin yirmi üç yılının Ocak ayında, yani CİMER'e yazılmadan üç ay önce iki bin yirmi üç Ocağı'nda bu konuyu İstanbul İl Sağlık Müdürü tespit etmiş ve gizlilik içerisinde yürüttüğünü söylüyor. Yani şimdinin Sağlık Bakanı e, Memişoğlu, Kemal Memişoğlu bu olayı biliyor ve e, Ocak çocukların ölümüne göz yumuyorlar. Bak Ocak'ta müdahale edilmemiş. iki bin yirmi üç Ocak'ta bu biliniyor, tespit edilmiş. Hatta e, bunu e, açıklayan Melik e, Esin diye bir doktor var ki bu özel hastaneler, İl Sağlık Müdürlüğü'nde özel hastanelerden sorumlu kişiymiş. Orada e, bunu Ocak'ta söylüyor. E, Mart iki bin yirmi üçte de CİMER'e üç ay sonra da Ocak, Şubat, üç, Mart üç ay sonra da CİMER'e şikayet yazılıyor. Ve ondan sonra e, adımlar atılıyor ve gizli tutuluyor bu. Çocukların, bebeklerin öldürülmesine müsamaha ediliyor. Neymiş ama? Çeteyi çökertmek. Ya bir bebek ölmüş, velev ki bir bebek. O bile cinayet. on bebekten bahsediyoruz şu anda bilinen ve e, Kemal Memişoğlu çok sırlara sahip bir insan. Çok şey gizlediğini düşünüyorum. Çok da yalan konuşuyor. Ona da öyle bir inancım var. Mesela Sağlık Bakanı'na biz diyor haber vermedik. Neden sen Sağlık Bakanı'na haber vermiyorsun? Sen bir bürokratsın. Sen bakana haber vermek zorundasın. Sen bakana haber vermek zorundasın yani. Bunu haber vermemek ne demek? O CİMER'e gittikten sonra zannedersen bakana haberdar olduğunu söylüyor. Belki bakanı kurtarmak istiyor. Onu da bilmiyorum. Var mı böyle bir şey? İl Sağlık Müdürüsün. Böyle bir şeyler var. Kendi içinde e, bunu halletmeye çalışıyorsun. Neymiş efendim? Sızmaması gerekiyormuş. Ya ben çok inandırıcı gelmiyor bana. Ve e, Mehmet Müezzinoğlu e, şöyle bir söz, söz, sözü var. İki bebeğin ölümünü neden beklediniz diyor. Çünkü e, birinciyi katil diye e, yani e, ya bir bebek de ölse katil olarak nitelendiriyor ki e, neden gizledin diye de e, bunu veya neden gizledin, neden izledin diye de geçmişin İl Sağlık Müdürü, bugün e, Sağlık Bakanı'na, Kemal Memişoğlu'na neden gizledin, neden izledin diyor. Burada bir şeyler var arkadaşlar. Yani o kadar çok böyle e, tuhaf şeyler yaşanıyor ki ister istemez bir dakika ya ne oluyoruz ya, Sağlık Müdürü neden sakladın arkadaş sen? Eşin dostu mu vardı orada saklıyorsun veya hastanelerde tanıdık hastaneler mi vardı? Şimdi bir şeyleri toparlamaya çalışıyorlar ve bu kişi çok değil. Bundan iki ay önce, şey iki, dört beş gün önce sağlık sistemi emin ellerde diyen kişilerden bir tanesiydi. Ee, tabii e, burada sadece bu İstanbul. Bakın bunun başka yerleri de var. Ee, ne bileyim Covid'den ölenler var. iki bin on yediye kadar gittiği düşünülüyor. Sağlık sistemini siz e, bu şekilde e, yok ederseniz veya sağlık sistemini yerle bir ederseniz, paralı sağlık sistemini getirirseniz her tarafta özel hastane, her tarafta özel hastane ve devlet hastanelerinden durmadan özel hastanelere sevk. İşin içerisinde yüz on iki ambulanslar bile var ya. Tabii bilerek bu seviyeye gelmiş ve e, şeyin açığını, devletin açığını denetlenmediğini de çok iyi bildikleri için bu İstanbul'daki yuvalanma. Bakın bunun Ankara'da da vardır, İzmir'de de, her yerde olabilir. Çünkü sistem aynı. Kötülük yapmak istiyorsan bu kafadan kötü şeyler üretebilirsin, rahat üretebilirsin. İstanbul'dakiler yapmış ve savcıyı bile tehdit edebiliyor bu tip. Ve ondan sonra da şimdi göz altındalar. Bu rahatlıkla yapılabilecek. Siz işte eğitimi de bu hale getirdiniz. Eğitimi de paralı eğitim haline getirdiniz ve orada da maalesef eğitimin kalitesini düşürdünüz. Özel hastaneler, özel hastaneler para tuzağı. A'sından C'sine kadar, Z'sine kadar hepsi, ayırmıyorum hiçbirini. Ve hepsi daha fazla S G K'dan ne kadar para alırsa git bakalım bir özel hastaneye. Onu da yapalım, bunu da yapalım, şunu da alalım, bunu da alalım. Bir fatura çıkıyor, dünya para. Katkı payısı da, parası da ödüyorsun. S G K'dan para da alıyorsun. Amaçları S G K'dan daha fazla almak için çocuk öldürmekmiş. Öyle söylüyor. Bir de böyle de bir açıklaması var. Ee, Sağlık Bakanı S G K'dan daha fazla. Ya arkadaş bu yani özün kabahatinden büyük ya. En azından kuracağın cümlelere dikkat et. Yıllardır Sağlık Bakanı olmak için mücadele verir Kemal Memişoğlu. En sonunda o makamı aldı ama İstanbul'da sekiz yıl boyunca görev yapmış bir kişi, bence karanlık noktaları da çok fazla. Ve kendini kendini ve önceki bakanları da temize çıkarmak için bazı açıklamalar yapıyor ama dinledikçe batıyoruz. Ya sen bunu neden gizlersin arkadaş? Niçin gizliyorsun ya? Velev ki bir bebek yani. O da can. İşte böyle kötülüklerin olduğu bir ülkede devam ediyor. Bakalım bugün ne olacak? Onu da göreceğiz. Bugün neler yaşanacak? Ee, başka başka mutlaka vardır ya. Artık çürüdük ya. Çürü, bit, bitmiş bir ülkeyiz ya maalesef. Bitik bir ülkeden bahsediyoruz. Ve bu bitik ülkenin düzelebilmesi için öyle e, çok şey e, nelerin yapılması gerektiğini düşündüğümüzde aslında çok şeylerin yapılması gerekiyor. Başta bir değişimin olması gerekiyor.
Yani bak he, bir savcı görevini yaptı da adamı kahraman ilan ediyoruz. Ya. Bakın bu da enteresan bir şey. Ya alt tarafı görevini yaptı adam. Görevini yaptı. Yapılması gerek ama unutmuşuz bunu da artık. Şimdi yere göre sığdıramıyoruz. Mesela bir fotoğraf karesi vardı. Dün onu haber yaptırdım ben. Yani savcının adaletin önünden geçiyor tehdit eden adam. Ya bu böyle mi olması gerekiyor? Savcı görevini yaptı ama ülkede Cumhuriyet savcıların çoğu görevini yapmadığı için iyi Allah'tan o savcı da korkmamış yani. E, veya tırsmamış yapılan e, işte tehditten vesaireden. E, ve işte bu fotoğraf karesinden bahsediyorum. Solda duran savcı. Ama biz kahramanı ilan ettik. İşte bu maalesef adaletin tam olarak tecelli edilmemesinden, yargı sisteminin, hukukun üstünlüğünün ne kadar örselendiğinden kaynaklanıyor. Yerlere göklere savcıyı sığdıramıyoruz. Aslında yapması gereken işi yapıyor bu insanlar.